Antalya'da Muratpaşa Belediyesi'nin çocukları bilgisayar başından kaldırıp cep telefonlarını bir kenara bıraktıran yaz dönemi spor okulları, jimnastik programında çocukların psikomotor gelişimlerinin yanı sıra günlük yaşam becerilerinin artmasına da katkı sağlıyor. Muratpaşa Belediyesi'nin uzman eğitmenleri eşliğinde çocukları hareketsizlikten kurtaracak ve aynı zamanda sosyal ve fiziksel olarak gelişimlerine katkı sağlayacak yaz dönemi spor okulları devam ediyor.
Çocuklarımızın dört, beş, altı, yedi ve sekiz yaş gruplarına göre jimnastik eğitim vermekteyiz. Çocukların e, psikogelişim, psikomotor gelişim dönemleri için jimnastik e, olmazsa olmaz önerdiğimiz başlıca spor branşlarından. Çocukların e, hem psikomotor gelişimleri hem e, sosyalleşme adına yaptığımız bu spor e, çocuklar için gayet avantajlı. Günlük yaşam becerileri açısından, aynı zamanda çocukların özgüvenini gelişimi açısından çok önemli.
Mustafa Çetinkaya, Uğur Mumcu statlarının yanı sıra belediyenin okul bahçelerine inşa ettiği spor salonları kurslara ev sahipliği yaparken voleybol, handbol, karate, kickboks, judo, masa tenisi, badminton, squash, satranç, yüzme, jimnastik gibi birçok branşta eğitimler sürüyor.